Rediksiyon dediğimiz bir tesisat parçası. Şimdi eski pompanızın tesisatı 1-1 çeyrek olduğundan yeni pompamızın, takacağımız pompanın da tesisat emişi bir parmak olduğundan biz burada 1-1 çeyrekten 1'e rediksiyon kullanarak, rediksiyon ve niper yardımıyla emişini bağlamamız gerekiyor. Ondan dolayı bu rediksiyon dediğimiz parçayı kullanmamız gerekiyor.
Rediksiyon dönüştürücü yani.
Evet. Büyükten küçüğe, küçükten büyüğe.
1,5'tan 1'e dönüştürüyor. Tamam.
Evet. Şu anda 1-1 çeyrekten 1'e dönüştürüyoruz.
Tamam.
Aynı zamanda bunlara keten, teflon saracağız.
Evet.
Ondan sonradan da montajını yapacağız. Bunlar önce keten, sonra teflon.
Evet.
Üzerine de teflon sarmamızdaki sebep de sıyırmasın, keten sıyırmasın.
Evet. Keten üzerine teflon sarıyorsunuz sıyırmasın diye.
Evet, sıyırmasın.
Tamam.